Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 6 Mart 2024 tarihli ilave sıkılaşma adımlarına yönelik basın duyurusunda ihracat, yatırım, tarım ve esnaf kredileriyle kamu kuruluşlarına ve deprem bölgesine yönelik krediler bu sınırlamada muaf tutulmaya devam edilecektir ibaresi yer almaktadır. Merkez Bankası tarımsal kredilerin etkilenmeyeceğini iddia etse de doğrudan veya dolaylı yoldan etkilendiği aşikar. Özellikle 2023 yılından itibaren tarımsal kredi faiz oranlarında ciddi bir artış söz konusu. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde bu konudan uzun uzadıya bahsedeceğiz. Ama ilk olarak bu videoyu hazırlama amacımızı belirtmek isterim. Platformumuz Hayvansever Çiftçi Eğitim Platformu ve platformumuzda tarım ve hayvancılıkla alakalı hibe ve kredi programları duyurusu, ön bilgilendirmesi yapılmaktadır. Sektöre yeni girmeyi planlıyor veya daha önce tarımsal kredi programı kullandıysanız ve krediniz aktifse, yani ödeme periyodunuz devam ediyorsa, özellikle değişken faizli kredi kullandıysanız kredinizi takip etmeniz menfaatiniz icabıdır. Çünkü ekonominin seyrine göre ödeme tutarınızda değişiklik olabilir ve buna itiraz bile edemezsiniz. Nedeni ise başta değişken faiz olarak kullanmayı taahhüt etmenizdir. Yeni kredi başvurusu düşünenler için ise önce bireysel ekonominizi, sonra ülke ekonomisini iyi analiz ettikten sonra başvurmalarını önermekteyiz. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde bu konudan da detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. İlk olarak Merkez Bankası'nın tarımsal kredilerin muaf tutulacağına yönelik basın duyurusunu inceleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sıkı para politikası duruşunu destekleyici ilave sıkılaşma adımları atmıştır. Bu doğrultuda kredi büyümesine dayalı menkul kıymet tesisi kapsamında TL ticari krediler için %2,5 olan aylık büyüme sınırının %2'ye indirilmesine, ihtiyaç kredilerinde %3 olan aylık büyüme sınırının %2'ye düşürülmesine, taşıt kredilerinde ise %2 sınırının korunmasına karar verilmiştir. Kredi büyüme sınırlarına ilişkin uygulamanın etkinliğini artırmak amacıyla menkul kıymet tesisine ek olarak kredi büyümesine dayalı zorunlu karşılık tesis edilmesine yönelik çalışmalar devam etmektedir. Ayrıca parasal aktarım mekanizmasının güçlendirilmesine yönelik ilave adımlar üzerinde çalışılmaktadır. Kamuoyunun bilgisine sunulur. İhracat, yatırım, tarım ve esnaf kredileri ile kamu kuruluşlarına ve deprem bölgesine yönelik krediler bu sınırlamadan muaf tutulmaya devam edilecektir. Bu duyuruda Merkez Bankası izlemiş olduğu sıkı para politikasına yönelik ek önlemleri kamuoyu ile paylaşmıştır. Peki parasal sıkılaşma nedir?
Parasal sıkılaşma para miktarını azaltmayı ve faiz oranlarını artırmayı kapsar. Bu bağlamda enflasyon baskısı yavaşlatılır. Sıkı para politikası hızla yükselen enflasyonu yavaşlatmayı hedefler. Haliyle diğer kredi programları faiz oranları yükseldiğinde tarımsal kredi programları da doğrudan veya dolaylı yoldan bu durumdan etkilenir. Bu nedenle özellikle 2023 yılı ikinci yarısından itibaren tarımsal kredi faiz oranları ilgili kurum tarafından paylaşılmamaktadır. Kurum paylaşmayınca maalesef biz de videolarımıza yer veremiyoruz. Ama sizleri bilgilendirmek adına daha önce programdan yararlanmış üreticilerimizin yorumlarına yer veriyoruz. Bu konuda kanalımızda videolar mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Daha önce tarımsal kredi kullandıysanız düşünce ve tecrübelerinizi yorum kısmından paylaşarak sektörde yeni olan üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz. Hemen hemen tüm ekonomistlerin kanaati ülke ekonomisinin kısa vadede toparlanamayacağı yönünde. Daha ılımlı yaklaşanlar da var, daha karamsar bakanlar da. Basit bir örnekle saatte 120 km hızla giden bir aracın bir anda duramayacağını belirterek her şey yolunda gitse dahi zaman gerektiğini vurgulamaktalar. Enflasyona farklı bir bakış açısı getirerek dikkat çekilmeye çalışıldığı malum. İyi bir gelecek hayal ediyorsak geçmişimizden ders çıkarmamız lazım. Geçmişimizi bilmeliyiz ki geleceğe yön verelim. İleriye yönelik plan ve projelerinizi gerçekleştirebilmek veya mevcut konumumuzu korumak için bu bir tercih değil, zorunluluktur. Fazla geriye değil, 2023 yılı tarımsal kredi programlarındaki gelişmeleri kısaca hatırlayalım. Türkiye Ziraat Odaları Birliği 2023 yılı değerlendirme raporuna göre 2023 Aralık ayı itibariyle Ziraat Bankası faiz oranları son bir yılda %9,5'tan %42'ye yükseldi. Diğer bankaların faiz oranları son bir yılda %17'den %62'ye yükseldi. Bu yıl yaşanan diğer bir sorun ise bankalar ve tarım kredi kooperatiflerinin kredilerde değişken faiz uygulamasıdır. Çiftçi kredisini alırken o günkü faiz oranları ile borcunu hesaplatıyor. Ancak ödeme günü farklı rakamlarla karşılaşıyor. Tarımsal kredilerde tarsim sigortası, hayat sigortası, komisyon ücreti, ipotek ve benzeri masraflar ile kredi maliyeti hızla artıyor. Raporun tamamına Ziraat Odaları Birliği resmi web sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu rapordan da anlaşılacağı üzere tarımsal kredi programlarına ne kadar müdahale edilmeyeceği vurgulansa da gerek faiz, gerek masraf, gerek de vade sürelerinde anlık müdahale söz konusu. Bir hafta önce başvurulara açılan bir program bir anda durdurulabiliyor. Birçok üreticimiz düşük faizli kredi programlarına başvurup ödeme esnasında yüksek faiz oranlarıyla karşılaşabiliyor. İlgili kurumların değişken faiz olarak nitelendirdiği program üretici için temel risk unsurudur. Konu hakkında birçok üreticimiz muzdarip. Yorumları ise hala videolarımızda mevcut. Kanalımız tarafsız gönüllü üretici platformudur ve her daim önceliğimiz üretici menfaatidir. Videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi bu videoyu hazırlama amacımız Duyurusunu yapmış olduğumuz kredi programlarına ihtiyacınız varsa ve ekonomik durumunuz uygunsa başvurmanızı önermekteyiz. İhtiyacınız vardır. X bankasından 3 alıp 5 ödeyeceğine bu program ile 3 alıp 4 ödersin. Bir de yanına kalır demek için buradayız. Biz diğer kredi programlarında yakından takip ettiğimiz için tarımsal kredi programları, esnaf kredi programları yani devlet müdahalesi ve desteği olan programlar cazip geliyor. En azından ihtiyaç kredisi, konut kredisi, taş kredisinden daha uygun. Bu yüzden önermekte ve duyurusunu yapmaktayız. Değerli üreticiler, TKDK Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İPARD 3 hibe programının başvuruları başladı. Sıradaki videomuzda program hakkında ön bilgi paylaşımı yapılacaktır. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için ilgili kurum ve bu kuruma bağlı danışmanlık hizmeti veren alt kurumlar ile iletişime geçebilirsiniz. Bir diğer konu ise hocam 2024 yılı uzman eller hibe programı başvuruları ne zaman diye çok yorum ve mesaj almaktayız. Bu konuyu CİMER'den bakanlığa yazılı olarak bildirdik. Olumlu veya olumsuz dönüş olursa yine sıradaki video içeriğimize yer verilecektir. Siz de CİMER'e yazarak program hatırlatmasında bulunabilirsiniz. Son olarak hayçep.com web sitemiz siz değerli üreticilerimizin hizmetine açılmıştır. Web sitemizde ücretsiz olarak hayvan sahiplendirme ilanı paylaşabilir veya hayvan sahiplenebilirsiniz. Bilgi bölümlerinde hibe ve kredi programlarının yazılı metnini bulabilirsiniz. Mağaza bölümünde üreticilere yönelik ilan verebilirsiniz. Başlangıç için kadın girişimci ve üreticilerin el emeği ürünlerine ücretsiz olarak yer verilecektir. Kadın üreticilerimize destek olma amaçlı üreticilere yönelik ürünleri vitrine ücretsiz bir şekilde yerleştireceğiz. Ürün talepleri ise doğrudan iletişim bilgileri aracılığıyla şahsınıza yapılacaktır. Aynı sahibinden.com'da araba ilanı verir gibi düşünebilirsiniz. Detaylı bilgi için tüm platformlarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir. Soru, görüş ve önerilerinizi dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Devletten buzağı başına maksimum 2100 TL destek ödemesi alabilirsiniz. Peki nasıl? Üretici 4 ay ve üzeri her buzağısı için 750 TL baş. Üreme parametrelerine uygun olarak doğan buzağlara ilave 300 TL baş. Bu arada üreme parametresi iki buzağlama arası geçen süre anlamına gelmektedir. Suni tohumlama desteği ilavesi 450 TL baş. Döl kontrolünden geçmiş boğaların buzağlarına ilave 200 TL baş. Ve son olarak video görselinde yer alan illerde doğan buzağlara ilave 400 TL baş ile toplamda 2100 TL'ye kadar destekleme yapılabilmektedir. Halk elinde ıslah desteğiyle yerli ırk sığırlarınıza 4000 TL baş, damızlık anaç koyun keçilerinize 100 TL baş destek alabilirsiniz.
Güncel hayvancılık destekleme ödemeleri sıralı listesini hayçep YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleriniz için İl İlçe Tarım Müdürlüğünüz ile iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapma hayaliniz varsa veya mevcut işletmenizi büyütmeyi planlıyorsanız bu videomuz sizler için. Değerli üreticiler, bu konuda sizlerden çok soru geldiği için bir video ile yanıtlama gereği duyduk. Program adı Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var adlı proje. Program ülke geneli sürekli aktif değil. Sadece İl Tarım, Valilik ve Ziraat Bankası işbirliğinde protokol yenilemesi yapılan illerde aktif. Örneğin Samsun, Kars, Erzincan illerinde aktif. En önemli kriter ise daha önce küçükbaş hayvancılık yapmış veya aktif olarak yapıyor olma şartı bulunmakta. Bölgesel farklılıklar olabilir. Programla ilgili detaylı bilgiyi İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzden alabilirsiniz. Bu video siz değerli üreticilerimizin talebi doğrultusunda Gönüllü Üretici Platformu hayçep tarafından hazırlanmıştır.